Futbol Ekstra yazarı Erdi Aydemir. Erdi Bey, önce şunu sormak istiyorum. Biraz dakika skor gibi almak gibi bir şey olacak. Şu an itibariyle Aykut Kocaman istifası geçerli mi değil mi?
Bence geçerli değil çünkü Aykut Kocaman bir hamle yaptı. Futbolcular ve yöneticiler kontra hamle yaparak Aykut Hoca'nın hamlesini boşa çıkardılar. Şu an durumun tek ifadesi bu bence. İstifa artık geçerli değil.
Ama resmi bir açıklama yok değil mi? İki taraftan da herhangi bir şekilde geçerli değil açıklaması yapılmadı değil mi?
Şu an istifanın geçerli olup olmadığı ile ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı dediğimiz gibi ama Fenerbahçe'nin de resmi yayın organları olarak internet sitesi ve kanalını düşünüyoruz ama bazı isimler vardır ki resmi yayın organlarından daha etkilidir. Bunlar Alaaddin Metin gibi, Rıdvan Dilmen gibi. Ben o isimlerin söylediklerine daha çok inanıyorum.
Hı hı.
Anladığıma göre Aykut Kocaman değerli eşiyle kısa bir tatile çıkacak. O dönemde yöneticiler transfer faaliyetlerinde bulunacak ve Aykut Kocaman döndüğünde yeni transferlerle tekrar bir bütünleşme yaşanacak.
Peki, istifasını açıkladığı basın toplantısında sen basın mensubu olarak oradaydın.
Hı hı.
Toplantı salonuna ilk girdiği andan itibaren farklı bir şey olacağını hissettin mi?
Aykut Kocaman için hep poker face ifadesini kullanırız biz basın toplantılarından önce. Çünkü hiç duygularına el vermez ama ben ilk defa Aykut Kocaman'ın o kadar üzgün bir suratla basın toplantısına katıldığını gördüm. Geçen seneki Galatasaray maçından sonra bile böyle bir imaj yoktu yüzünde. Zaten o basın toplantısına Fenerbahçe Kulübü'nde daha önce basın toplantısına katılmamış insanlar da girdi. Yani orada bir olağanüstülük belliydi zaten. Basın toplantı odasına girdiği anda istifa edeceğini anlamıştık. Ayrıca hocanın yayıncı kuruluşa röportaj vermemesi ve bizleri bir saat kadar basın toplantı odasında bekletmesi her şeyi ayan beyan ortaya çıkarmıştı zaten. Yani Aykut Kocaman'ın o televizyonlara yansıyan basın toplantısı bölümü malumun ilanı gibi oldu.
Anladım. Peki, çok konuşulan bir pankart var. Şükrü Saraçoğlu stadına asılan bir pankart.
Hı hı.
Onu hemen göstermek istiyorum herkese ve bununla ilgili düşündüğünü sormak istiyorum.
Hı hı. Hay hay.
Sözünden dönen yazıyor sadece pankartta ve aslında iki günden beri de sanırım, evet, iki günden beri de bu pankartı kimin astığını bulmaya çalışıyorlar güvenlik kameralarından.
Hı hı. Bu pankart
Sizce kim astı bu pankartı ve ne demek istiyorlar?
Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'nin başına geçişinden beri oynattığı sıkıcı futbol Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu'ndaki birçok taraftar grubunu rahatsız ediyor. Bunu zaten 3 senedir birebir yaşadık. Geçen sene biraz rafa kaldırılmıştı ama Aykut Kocaman'dan hoşnut olmayan büyük bir taraftar kitlesi var.
Zaten Karabükspor maçındaki 3. golden sonra da Maraton tribünle Migros tribün arasındaki kavga belki yayıncı kuruluş kameralarına yansımadı. Ben statta olduğum için tabii ki izleyemedim. Yani stat bile bir anda ikiye bölündü o 3. golden sonra. O ikiye bölünmenin tasavvur edilmiş hali bence bu pankart. Kimin ya da kimlerin astırdığı önemli değil. Önemli olan Fenerbahçe tribünlerindeki bu bölünme. Bu tip bir bölünmeyi en son 2008-2009 sezonunda yaşamıştık. Numaralı üst tribündeki Fenerbahçe'nin sadık taraftar grupları, en ateşli taraftar gruplarıyla Aziz Yıldırım arasında büyük sıkıntılar yaşanmıştı. İki tribün arasında polis ekiplerinin oturduğu bile olmuştu. Bunu tekrar yaşıyoruz. 4 sene sonra yaşıyoruz. Asıl üzücü olan taraf bu galiba. Bir kulüp taraftarının ikiye bölünmesi ve bunun teknik direktör üzerinden olması.
Sence doğru mu?
Bir daha sorabilir misiniz Can Bey? Sesinizi tam alamadım.
Tabii ki. Genç Fenerbahçeliler grubunun pankartı astırdığı söyleniyor. Sence doğru mu?
Yani ben taraftar gruplarıyla pek içli dışlı olan bir basın mensubu değilim. Bunu da zaten yanlış buluyorum. Gazetecilik mesleğine aykırı buluyorum. Yani kimin astırdığını bilemem. Kimseyi de itham etmek istemem. Ama kimin astırdığını hem Aykut Hoca hem de Aziz Yıldırım gayet iyi biliyorlardır. Zaten Aziz Yıldırım'ın Lig TV yayınına reklam arasında bağlı Şansal Büyükay'a söyledikleri bildiğini gayet iyi gösteriyor. Yani bunu bizim bilmemiz değil,